Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Arif amca.
Çok çok çok
Nasılsın, iyi misin? Çok geçmiş olsun.
Evet.
Geçen bir malum olay yaşadım biliyorsun.
Romatizmaya iyiymiş desin.
Öyle.
Allah tekrarlarını yaşamak, yaşatmasın.
Öyle inanç.
Öyle öyle.
İnşallah bundan sonra öyle bir şey yapmayacağız, doğru mu?
Doğru doğru.
Şimdi onlara da anlatacağım.
Bek, beklerim Allah'ı.
Ben ama şunu senden şunu istiyorum. Bu saati kolundan hiç çıkartmayacaksın.
Arif Paşa. Evet.
Bu saat su geçirmez özelliği var.
Tamam tamam.
Abdest alsan da, duşa girsen de hiçbir zaman çıkartmayacaksın.
Sol mu sağ mı bilmiyorum.
Heh, şimdi koluna takıyorum bu saati.
Ne? Tak tak tak.
Bak söz ama söz verdin, hiç çıkartmayacaksın.
Söz veriyorum ben, söz veriyorum, söz veriyorum.
Tamam.
Romatizmaya iyiymiş de.
Şimdi teyze bunun ilaçları falan var değil mi? Arif amcamızın. Şimdi siz her dakika...
Dahilde ekleyebilirsiniz.
Tamam.
Buraya otomatik geçiyor zaten amca.
Tamam. Siz telefonunuzdan gerekli düzenlemeyi yaparsınız.
Baba şöyle bir saatim olmadı be.
Kırmızıya değil yeşile. Heh.
Alo, yolumu kaybettim oğlum. İyi, iyi, tamam, tamam.
Ben dinlemiyor kızım, dinlemiyor. Ahıl, ahıl.
Evet. Oğlum.
Hala oturun.
Malum geçen hafta yaşamış olduğumuz Arif Baysal amcamızın olayı bizi gerçekten üzdü. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'in talimatıyla daha önce hayata almış olduğumuz akıllı saat projemizden Arif amcamızı ilave ettik. Bugün ekiplerimizle birlikte geldik. İnşallah bundan sonra bu akıllı saatimizle birlikte gerek Arif amca gerek de yakınları daha rahat hareket edecek. Bundan sonraki yaşantılarında en azından akılları kafaları hastasında kalmayacak. Vermiş olduğumuz bu saatin birkaç tane teknik özelliğine bakarsak mevcut alan, güvenli alan belirliyoruz. Bu alanın dışarısına çıktığı zaman en yakınına aniden haber veriyor. Yine saatimizin özelliklerinden biliyorsunuz yaşlılarımızın ilaç almada, düzenli ilaç kullanmada sıkıntıları var. Bunları da ortadan kaldırmış oluyoruz. Çünkü saatimizin adı üzerinde olduğu gibi akıllı saat, Hangi ilacı, hangi dozda, ne zaman alacağını yakınına bilgi veriyor. Saatimiz mobil uygulamalı telefon uygulamasını indiriyoruz. Ee, oradan en yakınları andan e, saatin özelliğine göre ilaç alma saatiydi. Güvenli alan dışına çıktığı anda, işte herhangi bir e, hareketsizlik anında, hani Allah korusun duşa vesaireye girdiği anda, düşme anında an ve an en yakınına haberdar vermiş oluyor. E, bu dolayısıyla da Arif amcamız gibi hastalarımızın biz her daim sosyal belediyenin bütün imkanlarını seferber etmiş durumdayız. Bugünkü projemize Arif amcayı da ilave ettik. İnşallah bundan sonra böyle bir vakaya rastlamayacağız. Her daim biz e, Arif amcanın yanındayız. Kendilerine ben geçmiş olsun diyorum.
Daha umut edemedim. Bu yolu takip bilemedim. Bu yolu bilemedim. Bu yoldan geçeceğini bilemedim ama. O zaman işte Allah razı olsun. Komşular geldiler. Cendermeler haber verdiler. Cendermeler çok eziyet çekti. Allah razı olsun yavrum. Islandılar, ıslandılar, kurudular. Abi sobayı yaktılar. Yedi tanesini burada yatırdım. Ne bileyim bu olaylar başıma geçti. Ne yapayım, ne diyeyim. Ne bileyim inşallah aklı gittiği zaman saati çıkartmaz.
Ne saati çıkarıyorum ya?
Hiç çıkartmayacağım. Bu romatizmiye yollamış bunu başkanım.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Dinleyeceksin bak aha gelip seni takip edecek.
Öyle öyle tabii.
Şimdi e, belediye başkanımız da saat göndermiş. Şimdi şu anda hastamıza da rahat rahat ulaşabiliriz. Allah'ımıza çok şükür. Onlardan Allah razı olsun. Başımızdan eksik etmesinler.
Yine biliyor.
Ne? Allah razı olsun tabii.
Sağ hastalığını iyi.
He.
Emre gel emre.
Olarak biz ödeyeceğiz. Altı aydan sonra siz artık ödemeye başlayacaksınız. Onu takip edersiniz siz.